Test on iki soru bire bakıyoruz arkadaşlar. Ne diyor burada öncelikle? A B C D bir dörtgen, D A B A'ya dik verilmiş. Yani burası doksan derece. D C B C'ye dik verilmiş. Burası doksan derece. D E bir santim, E C üç santim, A B ve B E uzunluğu birbirine eşit. Yani buraya A dersek buraya da A diyelim. Bize neyi soruyor? Yukarıdaki verilere göre A D uzunluğu kaç santimdir diyor. Dolayısıyla A D uzunluğu x der diyecek olursak x'i bulmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle arkadaşlar B C uzunluğuna B dersek E C B dik üçgeninde Pisagor bağıntısından B kare artı üçün karesi dokuz eşittir A kare gelecektir. Daha sonra burada D B uzunluğunu çizdiğimiz zaman arkadaşlar D B uzunluğu bakın hem A D B üçgeninde hem de D C B üçgeninde ortak hipotenüs. Dolayısıyla x'in karesi artı A'nın karesi arkadaşlar dördün karesi artı B'nin karesi olacaktır. Şimdi ilk denkleme gelelim. Burada A kare ifadesi neye eşittir? B kare artı dokuza. Yani burada A kare gördüğümüz yere B kare artı dokuz yazacak olursak B kareler sadeleşecektir. dokuzu karşı tarafa atarsak x kare uzunluğu yedi santim olacaktır. Buradan x kök yedi gelecektir. Doğru seçeneğimiz A şıkkı olacaktır.